Evet arkadaşlar selamlar. Bugün size çok çok efsane bir kanal tavsiye videosu çekiyorum. Yani eminim YouTube'daki en detaylı ve en iyi kanal tavsiye videosu bu olacak ve kafanızı çok açacak. Artık iki sene boyunca YouTube üzerinde çalıştığımın tecrübelerini artık size aktarma vakti geldi diye düşünüyorum. Yani çok da geç kalmadan artık, çünkü Eylül'de başladı. Çok da geç kalmadan bu kanal tavsiye videosunu çekmek lazımdı. Şimdi artık bu videoyu çekiyorum. Şunu da aktarayım arkadaşlar videoya geçmeden önce. Bu kanal tavsiyesinde arkadaşlar yaklaşık yetmişten fazla kanal olacak. Ama bunları seçmek tabii ki de size kalmış. Herkesin algı kapasitesi, düşünce yapısı, sevdiği hoca ve anlatım tarzı farklı olacak. Ben tabii bunu da bilerek göz önünde bulundurarak anlatıyorum bu videoyu da. Kanalları söylerken arkadaşlar size zaten hangi kanalın ne tarz bir kanal olduğunu da anlatacağım. Kimlerin kullanması gerektiğinin daha mantıklı olduğunu da anlatacağım. O yüzden yani soracak olurlarsa abi ben bunların hangisini izleyeyim, hangisi daha iyi, yirmi tane kanal söyledin de hangisi daha iyi diyecek olursan ben sana buradan zaten diyorum bunu bunu izlemen, böyle insanlar bunu izlemeli, bu yapıya sahip olanlar bunu izlemeli şeklinde size ayıracağım. Bu şekilde arkadaşlar bunu da belirteyim. Çok da vakit kaybetmeden videoya geçmek istiyorum ama bilmeyenler için tabii önce de kendini tanıtmam lazım. Ben arkadaşlar Yusuf Mert, Y K S iki bin yirmi iki sınavında ilk senemde altı yüz otuz üçüncü oldum sayısalda, eşit ağırlıkta iki bin dört yüz altıncı oldum. Ve şu anda arkadaşlar YouTube üzerinde sizlere içerik üretiyorum. Sizler için gerekli gördüğüm içerik tarzlarını üretiyorum. Aynı zamanda da koçluk yapıyorum kendi sistemim üzerinden. Ve de şu anda kendi soru yazma işlerim de var. Kendi kanalımda çözme işlerim de var. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar çok vakit kaybetmeden artık videomuza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, kanal tavsiyesine geçmeden önce çok emek verdiğim bu videoya like atarsanız, bir de kanala abone olursanız benim için çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Şimdi çok da vakit kaybetmeden artık kanal tavsiyelerimize doğru geçelim. Türkçeden başlayacağım. Türkçe'de arkadaşlar ilk söyleyeceğim hocamız Aker Kartal. Bu hoca hem K P S S, D G S, A L S, T Y T, A Y T, L G S artık aklınıza ne gelirse bütün her şey için konu anlatımı yapıyor. Çok eğlencelidir üslubu, güzeldir, samimidir. Bu kanalı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle dil bilgisi kısmı gayet güzeldir. Sonrasında zaten Rüştü Hoca, bunu söylemeden olmaz. Bu hocamızın yine dil bilgisi kısmını kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama e, paragraf kısmı benlik değil, yani sorular da benlik değil. Ama dil bilgisi kısmı gerçekten çok kaliteli. Bütün zaten herkese tavsiye ettiğim birinci kanaldır benim Rüştü Hoca dil bilgisi konusu hakkında. Şimdi Rüştü Hoca'ya da geçelim. Sonrasında arkadaşlar benim hocam Kadir Gümüş. Bu da gayet iyidir. Yani Kadir Hoca da gayet güzel anlatır. Zaten çözdüğü soruların kalitesi çok iyi. Özellikle ben edebiyat kısmını izlemedim ama edebiyat kısmını izleyen arkadaşlarım da çok soru tutturduğunu söylüyor edebiyat kısmı içinde. Yani o kısmı da kullanabilirsiniz. Ama T Y T'de özellikle dil bilgisi kısmında şu anda yeni zaten çekmeye başladığı videolar da var. Bayağı iyi arkadaşlar çözdüğü sorularda, anlatım tarzı da. Bu kanalımızdan da faydalanabilirsiniz. Sonrasında Eyüp Hoca ile Türkçe Edebiyat. Ben arkadaşlar bu kanalı son dört ay gibi izlemiştim. Daha doğrusu izlemeye başlamıştım. Daha çok hocanın soru çözüm videoları olsun, sözcükte yapı soru çözümleri olsun, ses bilgisi tarzında soru çözüm videolarından çok faydalanmıştım. Zaten kendisi de bayağı güzel videolar, içerikler üretiyor. Soru çözümlerinin hepsi gayet güzel. Deneme çözümü yapıyor kendi kanalında. Özellikle son bir ay yapmaya başlamıştı bu deneme çözümlerini ve benim çok katkısı olmuştu bana.
Sonrasında arkadaşlar çok bilinmeyen bir kanala geçmek istiyorum. Fatih Bedir Akademi. Bu kanal arkadaşlar soru çözüm bakımından kullanmanız çok iyidir. Çünkü neden diyorum arkadaşlar sizlere? Fatih Hoca'nın mesela tekrar videoları var. Dil bilgisi genel tekrar videosu. Buradan direkt açıp bakabilirsiniz. Buradan soru çözümlerine bakabilirsiniz. Ek bilgi kısmında size konuyu anlatıyor zaten gayet güzel bir şekilde. Eklemesi gereken kısımları ekliyor. O yüzden Fatih hocamızın bu videolarına bakabilirsiniz. Aynı zamanda üç dört beşin kitabının çözümlerini yapıyor. Eğer ki bu kitap elinizde yoksa buradan da soru çözümlerini izleyerek ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Pekiştirme olsun maksatlı. Sonrasında arkadaşlar Özgürce Türkçe'ye değineyim. Yine ben Özgürce Türkçe'yi son iki ay gibi keşfetmiştim. Buradan da böyle iki dakikalık üç dakikalık videoları vardı Özgürce Türkçe'nin ve bu videolardan çok fazla faydalanmıştım. Özellikle arkadaşlar işte sekiz dakikada üç net tarzında böyle e, kazandıran tekrar tarzında videolarını izlemiştim. Özellikle bu kazandıran tekrar videolarında falan gayet güzel bir anlatım yapıyorlar. Yani soru çözüyorlar, ardından konu kısmını anlatıyorlar. Böyle hızlı ve güzel bir geçiş yapıyorlar. O yüzden bu kanalda arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Özellikle tekrar kısmında çok işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, sıra geldi artık matematik kısmına. Matematik kısmını şu şekilde düzenledim arkadaşlar. İlk önce fazla bilinen kanaldan az bilinen kanallara doğru gittim ve başlara arkadaşlar konu anlatım kanallarını koydum. Bu şekilde ilerleyecek videomuz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk kanalımız zaten Eyüp B. Yani anlatamıyorum. Yani usta, virtüöz, orkestra şefi, artık ne varsa yakışır bu adama. Yani süper konu anlatıyor. Sesi, diksiyonu çok iyi. Çözdüğü sorular çok iyi. Anlattığı konular, anlatım tarzı çok iyi. Zaten derece istiyorsanız o sizi bulur arkadaşlar. Yani siz onu bulmanıza gerek yok. Ben de zaten bir aracılık yapıyorum şu anda. Eğer bilmeyenler varsa zaten buradan öğrenmiş oldu. Eyüp Bey matematik geometri zaten bir numara. Geçiyorum arkadaşlar. Matematiğin güler yüzü, samimi bir şekilde konu anlatan güzel bir hocamızdır. Konu anlatımları çok pozitiftir. Yani böyle eğlencelidir, güzeldir. Artık sayılar videosu mesela, bu video güzel bir videodur. Ben bu videoyu izlemiştim mesela. Gayet güzel anlattığı bir videodur. Yani bunu da bu şekilde geçelim arkadaşlar. Matematiğin güler yüzüne konuya ilk başlayacağınız zamanlarda bakabilirsiniz. Sonrasında Tunç Kurt arkadaşlar. Matematiği profesyonelleştirmiş bir adam. Daha çok böyle üst seviye soru çözümleri de var. Artık aşkla yapıyor işini. Matematik deyince aklıma benim Tunç Kurt'un yüzü böyle beliriyor arkadaşlar. Kafamda o sima beliriyor artık. Yani öyle bir matematik sevdalısı bir hocamız. Çok iyi. Kendi konuşma diksiyonu falan da çok düzgün. Kitap okuduğu ve bu alanda kendini geliştirdiği çok belli. Gayet iyi yani videoların tamamında soru çözümleri de gayet iyi, konu anlatımları da gayet iyi. Mert Hoca, Mert Hoca da yine ilk başlarda izleyebileceğiniz bir kanal. Yine çok samimi, doğal üsluba sahip, akıcı konuşan ve böyle ders aralarında bazen böyle esprili bir dili olan, böyle güzel, birazcık daha dersi sevdirerek anlatan bir hocamızdır. Daha böyle şen şakrak videoları vardır. Özellikle kamp videoları çok güzeldir yani. Bunların tamamını ben sizin izlemenizi tavsiye ediyorum. Eksik olduğunuz kısımlarda özellikle tamamlamak için Mert Hoca'dan faydalanabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar matematikte soru çözümü izlemek için benim sıklıkla kullandığım Mathematics kanalı var arkadaşlar. Mathematics'te de daha çok soru çözümlerden falan ben çok faydalanmıştım. Yani e, hocanın çözdüğü soru kalitesi de gayet güzel. Soruları çözüş tarzı da gayet güzel ve ısındırmak için iyi bir kanal, yani iyi mantığa sahip bir kanal. Sonrasında arkadaşlar Matek. Matek'te de türev konu anlatımları gayet güzeldi. Ben türev kısmını izlemiştim, integral kısmını izlemiştim. Aynı zamanda burada yeni nesil ve zor sorular kısmı var. Bunlar da gayet iyi arkadaşlar. Yani sayılar kısmında özellikle çözdüğü sorular baya baya kaliteli.
Mate'yi de buradan size tavsiye etmiş olayım. Bu da birazcık daha çok macera aramayan arkadaşlar için. Ben direkt tak diye anlamak istiyorum isteyen arkadaşlar için de Mate'yi tavsiye ediyorum. Artık soru çözüm kısmına doğru geçtim. Soru çözümde ilk başta Matematiğin Fatih'inden söylemezsek olmaz. Matematiğin Fatihi çok iyi. Ben hocanın hatta çekilişinden orijinal on ikili denemesini kazanmıştım. Onu da söyleyeyim. Yani hoca gayet güzel anlatır. Türev soru çözümleri falan mesela bu ızgaralı soru, bu meşhur soru. Bunun soru çözümünü yapmış. Onun haricinde diğer geri kalan soru çözümleri falan da gayet iyidir yani. Çözdüğü soruların kalitesi de gayet iyidir. Zaten genelde hep en iyi yayınların sorularını çözer ve sizin için soruları seçer arkadaşlar. Bu yüzden çok değerlidir sizler için. Bunu da tavsiye edeyim. Sonrasında Anıl Hoca. Anıl Hoca benim koçluk yaptığım öğrencilerin tamamını ilk tavsiye ettiğim kanal soru çözüm izlemeleri için. Daha böyle ilk soru çözümlerine başlamak için ben bu kanalı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dili birazcık daha açıklayıcı geliyor bana. Daha anlatıcı, açıklama kısmında daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çözdüğü soruların kalitesi zaten çok iyi. Limit türev integral kısmına geçtikten sonra zaten veya bilen arkadaşlar için de buradan faydalanması güzel olur. Limit türev integral soru çözümleri için. Zaten oynatma listeleri kısmında da hepsi ayrı bir şekilde var. Türev soru çözümü mesela otuz tane soru çözmüş. Ve bu soruların hepsi zaten en iyi sorular ve seçilmiş sorular olduğu için bu kanalda burada söyleyeyim arkadaşlar. Sonrasında Şükrü Akkoyun Matematik var. Bu hocamızdan da yine ben çok fazla faydalanmıştım. Böyle artık uyku vakitlerine geldikçe, saat böyle on bir on ikilere yaklaştıkça açardım Şükrü Hoca'nın kanalını. İşte açardım playlistlerden, seçerdim, video izlerdim böyle sürekli. Durdururdum, çözerdim, ondan sonra diğer videoya geçerdim. Çözemezsem hocadan dinlerdim. Tarzında ilerlerdim. Bu hocamızın da soru çözümleri gayet güzel. Zaten grafik videosu vardı bir tane. Grafikleri anlattı. Zaten kendisi grafikleri çok seviyor arkadaşlar. Bütün soruları grafikten falan çözüyor. Gayet farklı bir tarzı var o bakımdan. Bu şekilde arkadaşlar Şükrü Akkoyun'u da tavsiye etmiş olalım. Sonra Vine Team. Yine bu kanalda arkadaşlar şu anda biraz da konu anlatım kısmına da eğilmeye başladı hocamız. Ama öncesinde soru çözümleri falan da gayet güzeldir. Mesela ben bu kanalı fazlasıyla izliyordum. Yani çözdüğü soruların kalitesi gayet güzel. O yüzden burada aynı team'de söylemiş olalım. Sonra Barıştıran Matematik. Bu hocamız da Tunç Kurt'un sadece soru çözen hali, yani daha çok soru çözümüne ağırlık veren hali gibi düşünebiliriz. Barıştıran Matematik hocamız da zaten böyle matematik sorularını birazcık daha üstüne düşerek çözüyor. Yani böyle üniversite tarzı çözüyor. Farklı tip yaklaşımlara sahip bir hocamız. Gayet de güzel anlatır. Soru çözüm videoları da gayet güzeldir. O yüzden kesinlikle faydalanmanızı tavsiye ederim. Hatta örnek bir video da size göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar bu şekilde farklı tarz çözümler yapıyor. Yani böyle bilindik yollardan değil de birçok yoldan çözüm yapıyor. O yüzden Barıştıran Matematik'te buradan söylemiş olalım. Sonrasında çok bilinmeyen kanallara doğru birazcık daha geçelim. Alparslan Ceran. Arkadaşlar Matematik Vadisi'nin yazarlarından biri. Hatta tek yazarı da olabilir. Ben Matematik Vadisi'nin integral ve türevini çözmüştüm. Çözdüğüm en zor integral ve türev kitabıydı. Çözdüğüm en zor sorular oradaydı. Zaten ekstra bir inanılmaz zor kitaplar diye bir video çekeceğim. Orada ilk sıraya Alparslan Ceran'ın kitaplarını koyacağım. Yeni Problemler kitabı çıkartmış. Limit kitabı geliyor galiba. Sonra Polinom kitabı var. Polinom kitabı olması lazım. Bütün kitaplarına ben kefilim arkadaşlar. Çok iyi. Hocanın kitaplarının tamamı çok iyi.
Yani buradan size de tavsiye etmiş olayım bunu. Problem soruları da yani inceledim. Koçluk öğrencilerime tavsiye ederken problem soru çözümlerini buradan da izlemelerini tavsiye ediyorum. Gayet iyi arkadaşlar problemleri de bu şekilde. Buraya da geçelim. Sonrasında Lapti Matematik. Burada da ben kaya sorular özellikle ve elit sorular kısmı var hocanın. Yani bu soru çözümlerinden fazlasıyla faydalanabilirsiniz. Buradan da size göstereyim hatta. Konu anlatım videoları var. Yine gayet iyi. Kaya sorular tarzında tabii videoları var yine. Yani bir konuyu pekiştirmek maksadıyla izleyebileceğiniz güzel videolara sahip hocamız da. Buradan buraya da geçelim. Sonrasında İlk Yüz Özel Ders kanalına arkadaşlar. İlk Yüz Özel Ders'te artık böyle harbi ilk yüz yani. Harbiden ilk yüz. Bayağı iyi. iki bin on üçte L Y S altmış yedincisinden falan böyle. Gayet güzel anlatıyor. Hocamızın videoları da şöyle göstereyim size. Böyle farklı böyle tahtaya çizilmiş gibi. Yazısı falan da gayet düzgün. Ben çok beğenerek izliyordum bu kanalı. Evet, şimdi buraya da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size bir tane daha kanal söyleyeceğim matematikte. Bu kanalımız da arkadaşlar yeni açıldı. Böyle bir iki ay falan oluyor açılalı. Soru çözümleri yapıyor arkadaş. Böyle kendi yazdığı soruları falan çözüyor. Hatta göstereyim sizlere de bir saniye. Kendi yazdığı soruları çözüyor. İşte bu şekilde. Sonra seçtiği soruları falan çözüyor. Böyle bu tarz videoları var. Onun haricinde kendi deneme çözümleri var yani böyle deneme falan çözdüğü videolar var. Fen denemesi falan da çözmüş. Devamı da gelecekmiş arkadaşlar duyduğuma göre. Yani matematik denemesi falan da gelecekmiş. Sosyal falan filan. O yüzden takip edebilirsiniz bu kanalı da. Bu şekilde arkadaşlar matematiği noktalayayım. Ondan sonrasında geometri kısmına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, geometri kısmında ilk olarak söyleyeceğim kanal Kenan Kara Geometri. Kenan Kara hocamız gayet iyidir zaten, bilen bilir zaten Kenan Kara hocamızı da. Bayağı video içerikleri falan da çoktur. Ki geçen sene acilin çözümlerini yapıyordu. Bu sene işte üç D, üç dört beşin soru çözümlerini yapmaya başlamış. Aynı zamanda da şu anda kendi çıkarttığı kamp kitabı üzerinden çalışmalarını yürütüyor. Güzeldir arkadaşlar. Yani Kenan Kara ilk olarak izleyecek olanlar için Kenan Kara'dan başlayabilirsiniz. Sonrasında Merkeze Teorit Geometri, yani bu hocamız da gayet güzeldir. Yeni yeni prodüksiyon olarak da genel anlamda da gayet iyi videolar çıkartıyor şu anda. Eski zaten video çözümleri, shorts olarak soru çözümlerini falan ben bayağı izlerdim. Gayet güzel arkadaşlar, o yüzden Merkezi T Y T Geometri'de bundan söylemiş olalım. Sonrasında yine Eyüp Bey'i söyleyeceğim. Eyüp Bey de geometri kısmına da yine var arkadaşlar. Genel olarak böyle şey çözüyor arkadaşlar. Eski tarz sorular çözüyor. Ama hazırlık için gayet güzeldir. Yani izleyebilirsiniz kesinlikle. Buradan Eyüp Bey hocamızı tavsiye etmiş olayım sizlere tekrardan. Matematikse de yine geometri soru çözümleri var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz üzere soru çözümleri yapıyor matematik hocamız da. Buradan da faydalanabilirsiniz. Ben buradan soru çözümlerini çok izliyordum. Bu şekilde arkadaşlar geometri kısmını da kapatalım artık. Fenden, fizikten başlayacak şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi fizik kanal tavsiyesi kısmına. Fizikte de size söyleyeceğim bomba kanallar var. Özellikle soru çözüm için, konu anlatım için de var yine ama yani çoğunlukla kimsenin bilmediği kanallar arkadaşlar. Yani az bilinen kanalların hepsini listeledim. Ve birçoğunda deneme çözümlerinden de faydalanmanızı tavsiye edeceğim. Soru çözümlerinden faydalanmanızı tavsiye edeceğim. İlk önce söyleyeceğim kanal arkadaşlar Ertan Sinan Şahin. Konu anlatımında da olsun, soru çözümünde de olsun. Her türlü yerde prodüksiyon da gayet iyi. Kendi kitapları da çok iyi zaten. Kitap tavsiye videomda da söylemiştim. Her şeyle gayet iyi olan bir hoca. Yani eğlenceli de anlatır, güzel de anlatır.
Bayağı iyidir. O yüzden Ertan Sinan Şahin'i buradan söylemiş olalım. Sonrasında Altuğ Güneş. Altuğ Güneş hocamız da konu anlatım kısmı gayet güzel. Ben çok faydalanıyordum zamanında. İyi videolar çeker. O yüzden Altuğ Güneş hocamızın videolarını sizlere şöyle göstereyim. Bayağı iyi anlatır. O yüzden Altuğ Güneş'te bu şekilde tavsiye etmiş olalım. Sonrasında fizik evime gelelim arkadaşlar. Fizik evimde yine benim çok fazla faydalandığım bir kanalda deneme çözümleri, soru çözümleri, özellikle bu yedi soru tarzında, on yedi soru tarzında çözümleri çok iyiydi. Sonrasında T Y T, A Y T full tekrar videoları gayet güzeldi. Onun haricindeki böyle konu anlatım videoları da gayet güzeldir. Yani tekrar yapmak amaçlı izlenebilecek güzel videoları vardır. Bu şekilde söylemiş olayım arkadaşlar. Sonrasında Veysel Hoca ile fizik. Veysel Hoca M E B kitabını analiz eden bir hoca. Gayet iyi. Videoların tamamı bence çok kaliteli. Özellikle beklediğim sorular video serisi çok güzeldi. Yani M E B kitabını analiz ederek anlatıyor. Yani burada bildiğiniz M E B kitabının sayfalarının üzerinden gidiyor. İşte bazı soruları gösteriyor. Aynı zamanda bu M E B'in dağıttığı kitaplar üzerinden soru çözüyor. Yani gayet güzel. O yüzden buradan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda T Y T deneme çözümlerinin her biri çok güzeldir. Sebebi ne diye soracak olursanız da bütün soruların tamamını M E B kitabından analiz ederek gösteriyor. Yani size bir örnek gösterebilirsem. Evet, şu şekilde. Kendi notları üzerinden de tekrar ediyor. Gayet güzel arkadaşlar. Deneme çözümlerini izleyebilirsiniz o yüzden. Şimdi arkadaşlar Tolga Bilgin. Tolga Bilgin aslında bunu sona bırakmayı düşünüyordum. Çünkü Tolga Bilgin benim favori hocam. Çünkü fiziğe gerçekten böyle aşıkmış gibi çözüyor ve çok enteresan bir anlatım var. Sanki ben bu hocanın videolarını izlerken kendimi üniversitede gibi hissediyordum. Yani öyle bir seviyede fizik anlatım yapıyor. Yani animasyonlarla destekliyor videolarını. O yönü çok iyi. Sonrasında şöyle hatta animasyonları gösterebilir miyim bilmiyorum ama gayet iyi arkadaşlar. Yani videonun içerikleri falan da çok iyi. Anlatım tarzı zaten çok farklı. Yani sanki böyle bildiğinizi unutturuyor. Ondan sonra size en doğru şeklini öğretiyor gibi bir anlatım tarzı var. O yüzden Tolga Bilgin hocamızı da buradan söylemeden geçmek istemedim. Kesinlikle yıldızlı hocamdır. Bir numaramdır. Söylemiş olalım. Sonrasında Fizik Bulut. Fizik Bulut arkadaşlar yine soru çözümleri de güzeldir. Konu anlatımları da güzeldir. M E B kitabından yine destekli bir anlatımı vardır. O yüzden Fizik Bulut hocamıza söylemiş olalım buradan. Tekrardan bunu da söylemek istiyorum. Kendinize göre olan kanalı seçeceksiniz arkadaşlar. Ben size burada faydalandığım bütün kanalları söylüyorum. Siz kendinize en uygun anlatımı benimsediğiniz, en uygun anlatımı olduğunu düşündüğünüz kanalı seçmenizi tavsiye ediyorum tekrardan. Tekin Hoca'nın videoları çok güzel arkadaşlar. Tekin Hoca'nın özellikle soru çözüm videoları çok iyidir. Alternatif akım konu anlatımı mesela bak bu videolar güzeldir. Zor soru çözümlerinin tamamı güzeldir. Yani bunların tamamını izlemenizi ben size kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü fizikte biraz daha soru çözümü izleyerek gelişmeniz daha doğru. Özellikle manyetizma ve elektrik kısmındaki soru çözümleri çok güzeldir. Dinamik kısmındaki soru çözümleri çok güzeldir. Tekin Hoca'nın videolarına bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Sonrasında Fiziklen. Fiziklen arkadaşlar benim son üç ay gibi izlediğim bir kanaldı. Deneme çözümleri çok iyi. Zaten egzersiz yayınlarının T Y T denemeleri de çok iyidir. O yüzden egzersiz yayınlarının çözümlerini yapan Fiziklen hocamız gayet iyi çözümler yapıyor. Zaten kendisi çok eğlenceli, sempatik bir insandır. Yani böyle anlatımı olsun, geri kalan kısımlar olsun gayet iyidir. Fiziklerini de kesinlikle burada size söylemiş olayım. Sonrasında Entropi. Hocamız da bir üstad, fizikte çok iyi biliyor. Özellikle deneme çözümleri çok iyi. Konu anlatımları yine çok iyi. Buradan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Deneme çözümlerini kesinlikle boş vakitlerinizde izlemenizi tavsiye ederim. beş farklı yayın seçti ve bunlardan her birinden birer A Y T, birer T Y T şeklinde deneme çözümü yaptı. Bu serisini ben çok beğenmişim. Zaten baştan sona izlemişim. Bu şekilde arkadaşlar Entropi'yi de söylemiş olalım. Sonrasında kısa bilim. Kısa bilimde arkadaşlar konu tekrarı yapmak için kullandığım bir kanaldı benim. Özellikle T Y T kısmındaki konu tekrarı amaçlı videoları Çok iyi. Yani buradaki basınç videolarından ben çok faydalanmıştım. Yani sıcaklık videoları da gayet güzeldir. Ama basınç videoları bayağı temiz ve hızlı anlatıyor. Bu yüzden e, hocamızı tavsiye ediyorum sizlere. Ondan sonrası arkadaşlar son olarak Tarık Celil Aksu'yu söyleyeyim. Bu hocamız da matematikteki sanki tekli soru çözümleri gibi fizikte tekli soru çözümü yapıyor. Denemelerden olsun, kitaplardan olsun soru seçerek çözüyor. Ve hocamızın videoları çok faydalı arkadaşlar. Hem T Y T hem A Y T soru çözümü yapıyor. O yüzden Tarık Celil Aksu'yu da buradan size tavsiye etmiş olayım. Fizik kısmını da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi kimyaya doğru geçelim. Evet, artık geldik arkadaşlar kimya kısmına. Kimyada da ilk söyleyeceğim kanal benim hocamdan Görkem Şahin. Görkem Şahin arkadaşlar benim konu anlatımlarında birinci kullandığım kanaldı. İlk konu anlatımlarını Görkem Şahin'den dinlerdim. Detaylı bir şekilde konu anlatımı yapıyor arkadaşlar. O yüzden biraz sıkılabilirsiniz belki konu anlatımlarını dinlerken ama bence pes etmeden gidin. Hoca size çok şey katacaktır. Ee, ilk başta Görkem Şahin'i söylemiş olalım. Sonrasında Kimya Bilen'e geçmek istiyorum. Kimya Bilen arkadaşlar soru çözümü yapan, aynı zamanda konu tekrarlarını size çok iyi yaptıran bir hoca. Hızlı tekrar videoları zaten bayağı işe yarar. Yani sizi çok geliştirecek bir kanaldır. O yüzden kesinlikle konu anlatımından sonra soru çözümü ve konu tekrarı yapmak istiyorsanız ileriki vadeler için Kimya Bilen kanalını kullanmalısınız. Sonrasında Ferrum'a gelelim arkadaşlar. Ferrum'da benim on birinci sınıftan izlediğim bir kanaldı. on ikinci sınıfta da bazı videolarını izlemiştim ve şu anda yeni videolar yüklüyor zaten hocamız. Kendisini tavsiye ediyorum. Konu anlatım videoları olur, geri kalan videoları olur. Gayet iyi arkadaşlar. Soru çözüm videoları da gayet güzel. Yakup hocamız zaten Orbital yayınlarında yazarı. Bayağı da iyi bir öğretmendir. O yüzden bu kanalda tavsiye etmiş olalım arkadaşlar. Sonrasında Kimya Özel. Kimya Özel arkadaşlar çok köklü bir kanal. yedi sekiz yıllık bir kanal ve şu anda internet sitesi var. Yani genelde orada paralı paketler üzerinden ilerliyor. Ama yeni attığı videolarda yine inanılmaz faydalı ve çok az kişinin izlemesinden ötürü de bana son aylarda fark attıran kanallardan biri olmuştu kimya adına. Organik adına attığı videolar özellikle çok iyiydi. E, dengede var mı problemin tarzı bak mesela bir videosu var. Bu videoda kırk dakikada dengeyle alakalı soru çözdü. altı soruda tekrar etti ve soruları çözerken de bayağı detaylı bir şekilde açıklayarak tekrar etti. Benim için çok işime yaramıştı o yüzden. Ve M E P ile beraber gittiği için, yani M E P'ten aldığı için hem sorularını hem konu anlatım kısımlarını çok faydalı ve çok doğru bir kanal arkadaşlar sizler için. Kimya Özel'i burada söylemeden geçmek istemedim o yüzden. Sonra Bura Kimya arkadaşlar. Ben hocamızın soru çözümlerinden faydalandım. Yani yalan olmasın, konu anlatım videolarından hiç bakmadım. Ama soru çözümlerinin tamamını izledim arkadaşlar. Neredeyse bütün videoların tamamını izledim. Özellikle full tekrar, mesela bu videosunu size göstereyim. Hızda yirmi soruda full tekrar yapıyor mesela hocamız. Ve Aydın Yayınları'nın sorularını çözüyor. Yani Aydın Yayınları zaten kimyada çok iyi ve hocamız da çok güzel çözüyor. O yüzden burada size tavsiyelerimden bir tanesi Bura Kimya olsun, soru çözümlerini özellikle izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Sonra Para Kesilen Kimya. Arkadaşlar hocamız yine güzel konu anlatım videolarını izlemiştim. Ben konu tekrarı maksadıyla izlemiştim. Gayet güzel anlatıyor. Soru çözümleri de gayet güzel. Bu short şeklinde attığı sorular da gayet güzel. Onun haricinde hocamız son sınava iki ay kala deneme çözümleri yapıyordu. Yani online deneme çözümleri falan yapıyordu. Onlar da gayet güzeldi. O yüzden Para Kesilen Kimya'yı da burada söyleyeyim arkadaşlar. Sonrasında O G M'nin kendi YouTube kanalı üzerinden çözdüğü, hatta abone de olalım. O G M'nin kendi YouTube kanalı üzerinden çözdüğü sorular var arkadaşlar. O G M baya baya bir fazla içerik üretiyor ve kimya alanında da çok iyi olduğunu söylemeliyim. Kimyada arkadaşlar özellikle M E P tarzı sorular görmek istiyorsanız O G M'nin sitesi zaten sizin için birinci adresi olmalı. Bu şekilde arkadaşlar kimyayı da söylemiş olalım. Şimdi hemen biyolojiye doğru geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik biyolojiye. Biyolojide arkadaşlar ilk söyleyeceğim kanal Biyosem.
Biyosem arkadaşlar uzun süredir benim takip ettiğim bir kanal değildi aslında ama son üç dört ay karşılaştığım bir kanaldı. Ve konu anlatımlarını ben çok beğenmiştim. Hocamız çok güler yüzlü, çok sempatik bir adam. Aynı zamanda kendini gösterdiğinden dolayı böyle kamerada yani onu bir yandan gördüğünüzden dolayı böyle hareketlerini falan gördüğünüzden dolayı bayağı böyle hoş oluyor. Ben böyle çok severek izlemiştim hocayı. Doktor Biyoloji de söyleyeyim arkadaşlar sonrasında. Doktor Biyoloji zaten işi biyoloji olan bir hocamız. Yani bildiğiniz hem doktorluk işi var, aynı zamanda konu anlatıyor, T Y T, A Y T anlatıyor. Yani biyolojinin her şeyini biliyor. Yani biyolojiyle alakalı hoca büyük ihtimalle her şeyi biliyordur arkadaşlar dünyadaki. O yüzden Doktor Biyoloji de her şeyi sağlam şekilde öğrenmek isteyenler için tavsiyelerimden bir tanesidir. Sonra senin biyolojin Ö S Y M'yi çok güzel analiz etmiş bu hoca. Bayağı iyi videoları var. Özellikle soru çözümleri çok güzel. Animasyonlarla anlattığı videolar çok güzeldi. Onu hatta size playlistten göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar şu şekilde göstereyim sizlere de. Animasyonlarla anlattığı video serisi gerçekten çok güzeldi. Ben bunu çok beğenerek izlemiştim. Sonrasında arkadaşlar Biyotik Akademi'nin videoları. Biyotik Akademi'nin videoları da arkadaşlar soru çözümleri var yine. Biyotik'in soru çözümleri var. Aynı zamanda konu anlatım kısımları da eklen, eklenmiş. Yani konu anlatımlarına da bakabilirsiniz. Onun haricinde soru çözümlerine de bakabilirsiniz. Biyotik zaten güzel bir kitaptır. Çok iyi bilinen bir kitaptır zaten. Biyotik'i de buradan arkadaşlar size tavsiye etmiş olayım. Sonrasında Fundamentals diye okunuyor diye sanıyorum hocamızın adı. Fundamentals'ten soru çözümleri izlemiştim arkadaşlar. Tekli soru çözümleri. Konu anlatım kısmını çok faydalanmamıştım. Daha doğrusu T Y T adına faydalanmıştım biraz ama A Y T adına çok faydalanmamıştım. Bir soru bir net videoları gayet güzeldir. Bunu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında Biyorum'a devam edeyim arkadaşlar. Biyorum'da yine soru çözümü yapan bir hocamız. Yani deneme çözümü artı soru çözümü yapıyor. Çerez niyetine izliyordum arkadaşlar. Zaten biyolojide böyle hızlı bir çözülebilecek bir ders olduğundan dolayı biyoloji bana inanılmaz iyi tekrar ettirmişti. Yani bütün sorular, bütün soru kalıplarını teker teker tekrar ettirmişti. Zaten konu anlatımları yapmıyor hocamız genelde, yani böyle soru çözümleri yapıyor. Eski konu anlatım videoları da var ama ben soru çözümleriyle tanımıştım hocayı. Ama arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Bir soruyu çözerken yanına böyle her şeyini yazıyor yani. Aklınıza ne gelebilecekse, takılabilecek her şeyi yazıyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle Biyorum kanalını takip edin. Çok işinize yarayacaktır. Sonrasında geldik. Çok bilinmeyen ama efsane ötesi bir kanal. Cici Biyoloji benim biyolojideki favorim. Kesinlikle izlemeniz lazım arkadaşlar. Yani izleyeceksiniz diyorum hatta. Kesinlikle izlemeniz lazım Cici Biyoloji'yi. Şöyle göstereyim size. Oynatma listelerinde mesela bu Gıcık Biyoloji serisi mesela çok çok farklı bir seri. Kimsenin yapmadığı tarz. Yani böyle farklı farklı video içerikleri var. Peroksizom mesela. Herkes kafasını karıştıracak bir kısımdır değil mi? Sekretin kolesistokinin dengesi. Böyle çok çok iyi videoları var. Kesinlikle izlemeniz lazım arkadaşlar. Bütün playlistlerini teker teker tarayın. Benim tüm videolarını izlediğim belki tek hoca olabilir. Yani tüm videolarını izlemişimdir büyük ihtimalle hocanın. O yüzden Cici Biyoloji arkadaşlar buradan size söyleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar şimdi son olarak sosyal kısmına geçip videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar şimdi geldik son olarak sosyal kısmına. Sosyalde arkadaşlar ilk söyleyeceğim kanal benim de yüzde bildiğim Mustafa Hocam'ın kanalı, Sosyal Kazandırır kanalı arkadaşlar. Bu kanalda bayağı bir içerik var. Ben izliyordum sınav zamanında. Zaten Mustafa Hoca benim masa başında hocam olduğundan dolayı çok fazla anlatımını biliyorum. Size gönül rahatlığı tavsiye ediyorum. Mustafa Hocama kefilim yani arkadaşlar. Her türlü videosunu izleyebilirsiniz. Bana altı saat gibi bir sekiz saat gibi bir zamanda tüm tarihi baştan sona süper bir şekilde bitirmişti. Çok severim Mustafa Hocam'ı da zaten. Buradan selamlar hatta ona da.
Şimdi Mustafa Hocam geçtikten sonra Ramazan Yetkin'in tarihte bir kanal daha tavsiye edeyim. Ramazan Yetkin zaten herkes biliyordur Ramazan Hoca'yı. Benim hocamın da kurucularından kendisi. T Y T kısmında izleyebilirsiniz. Gayet iyidir. Ramazan Yetkin de bu şekilde size söylemiş olayım. Sonrasında sosyal hocam. Burada bütün sosyal kısımları var. Felsefe, tarih, din, kültür, coğrafya. Aklınıza ne gelirse var. Buradan da eksik işte YouTube'da bulamadığım sosyal hocamdan izliyordum. Sosyal hocamda böyle genel bir sosyal bilgisi olduğundan dolayı bana eksik tamamlama kısmında yardımcı oluyordu. Bu şekilde sosyal hocamda söylemiş oldum. Sonrasında coğrafya kanallarına geçelim. Burada ilk söyleyeceğim kanal Güvenli Coğrafya arkadaşlar. Çok bilinen bir kanal değildir ama benim çok sevdiğim ve çok faydalandığım bir kanaldır. Ben hocamızı sanırsam bu videoda keşfetmiştim. Yani böyle bu tarz bir kendi çizdiği haritalardan konu anlatım videosunda keşfetmiştim hocamızı. Ve gerçekten gayet güzel çizdiği haritalarda anlatım şekli de gayet güzel. Konu tekrarları için özellikle çok güzeldir. Ama size şöyle bir tavsiyem var. Hocamızın anlatım tarzından olsa gerek, yani yavaş anlatıyor birazcık. Ya bir buçuk ya da iki civarlarında bir hızla izlerseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Onun haricinde coğrafyanın kodları zaten hocamız bayağı bir gelişim gösterdi. Kendisi zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Coğrafyanın kodlarını arkadaşlar buradan söylemiş olayım. Yani genel tekrar videoları gayet güzeldir. Onun haricinde konu anlatımları gayet güzeldir. Zaten videoları da çok emek verilmiş ve böyle prodüksiyon yüksek videolardır. O yüzden coğrafyanın kodlarını da söyleyeyim. Sonra coğrafyanın Fatih'i hocamız soru tutturmasıyla ünlü. M S Ö'de bir tane soru birebir falan tutturmuştu. Genel anlamda diğer soru çözüm videolarında ben çok faydalanmıştım. Zaten full soru çözüm olarak ilerlemiştim bu kanalda arkadaşlar. Yalanım olmasın. Onun haricinde zaten soru tahmini videolarındaki sorular falan da gayet iyidir. Zaten coğrafyada böyle soru çözmesi çerez olduğundan dolayı full soru çözüm olarak ilerlemeniz sizler için doğru olacaktır. Sonrasında bir de benim konu kısmını tamamını hallettiğim Bayram Meral'e değineyim arkadaşlar. Bayram Meral de konu bakımından bence birinci sıraya yazılması gereken bir hoca. T Y T iki bin yirmi üç giriş mesela direkt. Burada yeni videolar da yüklemeye başlamış zaten. Hocamız çok çok iyidir. Direkt konu kısmını benim hocamın hocası Bayram Meral'den götürebilirsiniz. Sonrasında bir de felsefeye değinelim. Felsefede de arkadaşlar benim hocamdan Can Köni. Ben bunu baştan sona izlemiştim. Bütün videolarını not alarak izlemiştim. Çok da işime yaramıştı. Yani felsefede bir kanal yeterli arkadaşlar sizler için. Bütün felsefeyi buradan götürebilirsiniz. Sonrasında din kültürü. Din kültüründe de arkadaşlar ben K R Akademi'nin poster notlarıyla ilerleyen hocamızdan gitmiştim. Poster notlarının videoları, anlatımlarını izleyip kendim not alıyordum. Yani notları elime almamıştım, satın almamıştım bu notları. Ama kendi notlarımla ilerliyordum. Aynı zamanda din kültüründe M E P kitabı okuyordum arkadaşlar. M E P kitabından işte okuyup kendi not defterim vardı. O not defterinden de sürekli olarak tekrar ediyordum. Bu şekilde ilerliyordum din kültürü adında da. Sosyal kısmı da arkadaşlar bitti. Zaten bütün kanallara ve çok geniş bir şekilde değindim. Çok detaylı bir video oldu. Son olarak bir kapanış yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum sizlere. Yani çok çok uğraştığım bir video oldu. Yaklaşık editiyle, o suyla, bu suyla belki ben on beş saatlik, on saatlik bir işimi almıştır. Çünkü editi çok zordu benim için. Hem bilgisayar kaydı yapıp aynı zamanda kamera kaydı falan. Ee, çok emek verdiğim video oldu arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Zaten sene boyunca size içerik çekmeye devam edeceğim. Gerek kanal tavsiyesi, deneme çözümü, soru çözümü, odur budur, kitap tavsiyesi, yani aklınıza ne gelirse sizin, size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi kapatayım videoyu. Görüşürüz diyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.